Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Geçtiğimiz günlerde, hatta geçtiğimiz aylarda sizlere iPhone 15 böyle olacak, iPhone 15 Pro böyle olacak daha doğrusu bir videosu hazırlamıştım. Orada ilk sızıntı bilgileri sizlere aktarmıştım. Şimdi ise tamamı, yani genel aileye baktığımızda iPhone 15, iPhone 15 Plus, iPhone 15 Pro ve iPhone 15 Pro Max hakkında edindiğim bilgileri, sızıntı bilgileri sizlere aktarmak istiyorum. Hızlıca da başlayalım aslında. İlk olarak iPhone 15, yani baz model ve 15 Plus'la beraber başlamak istiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi iPhone 14 serisinde bir Plus görmüştük. Ne olmuştu burada? iPhone 14 Pro Max boyutunda ama ekran olarak 60 Hz'de ve tabii ki kamera tarafında iki kamerayla birlikte gelmişti. iPhone 15'in baz modelinin biraz daha büyütülmüş hali ve bataryasının arttırılmış hali olarak dikkat çekmişti. Yine aynı şekilde ilerleyeceklermiş gibi duruyor. iPhone 15'e baktığımızda 6.1 inçlik ekranımız olacak. iPhone 15 Plus'a baktığımızda ise 6.7 inçlik bir ekranımız bulunacak. Ama şöyle bir yenilik bulunacak. Artık dinamik ada standart baz modelleri de gelecek. Yani iPhone 15'te, iPhone 15 Plus'ta da dinamik adayı burada göreceğiz. Herhangi bir şekilde çentik olmayacak bu modellerde. Her model 4 tane modelde de dinamik adayı burada görmüş olacağız. Bununla beraber yine ekranlarımız OLED ile beraber gelecek. Ayrıca ekran üretimi konusunda Samsung'la, LG ile ve Boya ile çalışılacağı da konuşulanlar arasında ve tabii ki de 60 Hz'e gelecek iPhone 15 ve 15 Plus modelleri. Bunun dışında arka tarafa baktığımızda yine iki kamerayla beraber gelecek. Kamerada bu sefer arttırım mevcut. Ne olmuştu? iPhone 14 Pro serisinde 48 megapiksellik bir kameraya sahip olmuştuk. Şimdi o kamerada iPhone 15 ve iPhone 15 Plus modeline de gelecek gibi duruyor. İşlemci kısmına geldiğimizde Apple şöyle bir şey yapacak. Aynı geçen sene olduğu gibi eski işlemcisini yeni modelin baz versiyonlarında kullanmıştı. Yine öyle olacak. iPhone 15 ve 15 Plus modellerinde, iPhone 14 ve 14 Pro modellerinde kullanılan Apple A16 Bionic işlemcisinden gücünü alacaklar. Bu şekilde bir ayrım devam ediyor. Yani Apple'a yakıştıramadığım hareketler bunlar ama dediğim gibi bu şekilde bir sızıntı bulunuyor ki bunu da fiyatta oynamak için yaptıklarını düşünüyorum. RAM tarafına geldiğimizde ise iPhone 15 ve 15 Plus modelleri 6 GB RAM ile beraber geleceği konuşulanlar arasında. 8'e çok fazla yükseleceklerini düşünmüyorum çünkü onu Pro versiyonlara saklayacaklarını düşünüyorum. Sonrasında tabii ki de birçok insanın merakla beklediği Tip C girişinin olup olmayacağı, buradaki sızıntılara göre 4 modelde artık Tip C girişini kullanmak zorunda. Özellikle Avrupa Birliği'nin burada yürürlüğü vardı. Bundan sonra bütün iPhone'larda Tip C girişi kullanılacak diye burada USB Tip C girişinde kullanacaklarını düşünüyorum ve dediğim gibi standartlara da uygulamaları gerekiyor. Çünkü böyle bir zorunluluk da bulunuyor. Batarya tarafına geldiğimizde gerçekten büyük bir artış gözüküyor. En azından Apple ekosistemi içerisinde, iPhone'lar içerisinde bir arttırım söz konusu.
iPhone 15'e baktığımızda 3877 mAh, iPhone 15 Plus'a baktığımızda ise 4912 mAh'lik bir bataryadan gücünü alacak. Eski versiyonlara baktığımızda, yani iPhone 14 ve 14 Plus'a baktığımızda iPhone 14 3279, 14 Plus ise 4325 mAh'lik bir batarya vardı. Yani takribi olarak bakacak olursak 500 mAh'lik bir artış söz konusu oluyor burada. Hem iPhone 15'te hem de iPhone 15 Plus'ta 500 mAh'lik bir artış demek en az 2 saatlik bir batarya ömrü demek anlamına da geliyor. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Tabii ki de Eylül ayında yapılacak bir lansmanla beraber telefonlar tanıtılacak. Fiyat tarafına geldiğimizde ise geçtiğimiz sene fiyatlarıyla aynı olması bekleniyor. iPhone 15'in fiyatının başlangıç versiyonu 799 dolardan, iPhone 15 Plus'ın başlangıç versiyonu ise 899 dolardan başlayacakmış gibi duruyor. Özellikle bunlar 128'lik versiyonları olduğunu sizlere aktarabilirim. Peki iPhone 15 Pro ve Pro Max versiyonlarında neler olacak, neler bekleniyor onları sizlere anlatayım. Burada da yine ekranlar aynı olacak. 6.1 inçlik bir ekranımız olacak iPhone 15 Pro'da. iPhone 15 Pro Max'e baktığımızda ise 6.7 inçlik bir ekran bizlerle olacak. Tabii ki dinamik adamız da burada devam edecek. Şöyle bir yenilik olacak en azından ekran tarafına baktığımızda çerçeveler incelecek arkadaşlar. Özellikle iPhone 14 serisinde daha ince olmak zorunda. Çünkü rakiplerine baktığımızda, Samsung tarafına baktığımızda, Xiaomi tarafına, Vivo tarafına veya diğer Android tarafına baktığımızda gerçekten çok ince çerçeveye sahip akıllı telefonlar bulunuyor. iPhone tarafı bunlara baktığımızda daha kalın çerçeveli kalıyor ve ekran gövde oranı biraz daha az oluyor. Kötü görünüyor mu? Kesinlikle hayır, ama daha iyileşmeli mi? Evet, daha iyileşmeli. Burada da o iyileşmeyi göreceğiz gibi duruyor. Ve şöyle bir şey var burada söylemeyi unuttum. iPhone 15, 15 Plus ve sonrasında Pro ve Pro Max modellerinde ekranlar artık düz bir şekilde gelmeyecek. Ekranlar eğimli olmayacak ama iPhone 11 serisini hatırladığımız o 2.5D dediğimiz camın kıvrımlı olması şeklinde beraber gelmesi beklenenler arasında. Yani düz ekran sevenler burada biraz üzülebilir. Çünkü burada ekran koruyucusu uyguladığımızda standart bir ekran koruyucu koyduğunuzda bile çok rahat bir şekilde ekranı olurken biraz eğimli camlarda baktığımızda orada hava boşlukları görebiliyorduk. İnşallah buradaki sızıntılar gerçek olmaz ve düz bir ekranla devam eder iPhone serisi. Çünkü bence iPhone'lara düz ekran gerçekten çok çok yakışıyor. Bu şekilde olduktan sonra evet sevenleri vardır ama benim çok fazla hoşuma gitmediğini ekleyebilirim. Bununla beraber artık titanyum çerçeve bekliyoruz. Yani iPhone 14 serisinde bunu beklemiştik Pro ve Pro Max modellerinde. Hala çelik kasayla gelmişti. Şimdi ise titanyum çerçeve beklenenler arasında. Bu niye bekleniyor? Çünkü iPhone 14 Pro ve 14 Pro Max modelleri, hatta iPhone'ların diğer Pro ve Pro Max modellerine baktığımızda çelik kasa gerçekten ağırdı. Özellikle Pro Max versiyonlara baktığımızda 240 grama varan bir ağırlık söz konusu oluyordu. Bunu hesap edince özellikle Android tarafındaki katlanabilir telefonun ağırlığından bile daha ağır bir ağırlık olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden de titanyum çerçeveyle beraber hem daha korunaklı, hem daha sağlam, hem de daha hafif bir çerçeveye sahip olacakmışız gibi duruyor ama Apple tarafı bunu yapar mı gerçekten bilmiyorum. Sonrasında iPhone 15 Pro böyle olacak videosunda da söylemiştim. Aslında burada switch tuşumuz vardı bildiğiniz gibi. Sessize alma switch tuşumuz vardı. Artık bu aksiyon modu tuşu olacak. Yani o tuşu kişiselleştirebilir bir şekilde Kendiniz ne yapmak istiyorsunuz onu yapabileceksiniz. Kamerayı mı aktif etmek istiyorsunuz? Bu şekilde aktif olacak. Veya bir başka şey mi yapmak istiyorsunuz? Uygulama mı başlatmak istiyorsunuz? Bu şekilde o uygulama aktif olacak. Yani artık bir switch değil de bir tuş haline gelecek. Belki de sadece o tuşla beraber direkt sessize de alabilirsiniz. Böyle bir kişiselleştirme opsiyonu sizlere sunulmuş da olacak. Devam ettiğimde ise kamera tarafını atlamak istiyorum. 48 megapiksellik ana kamera devam edecek ama herkesin yine çok çok beklediği periskop kamerası burada iPhone 15 Pro serisine gelmesi bekleniyor. Özellikle 5x veya 6x'te optik zoom yapabilmesi beklenenler arasında. Kimileri sadece Pro Max versiyonunda bu özellik olacak. 15 Pro'da yine standart olarak 3x ile beraber zoom yapabileceğiniz anlamına gelen bir kamera bulunacak diyor ama ben Pro ve Pro Max modellerini ayırmayacaklarını, direkt ikisinde de bu şekilde periskop kamera olabileceğini ya da tamamen olmayacağını düşünüyorum ama dediğim gibi beklenenler arasında 5x veya 6x zoom yapabilen bir periskop kamera olacağını konuşulanlar arasında olduğunu eklemiş olalım. Ve tabii ki de işlemci konusuna da geleyim artık. Burada A17 Bionic işlemcisinden gücünü alacak telefonlar bulunuyor. Yani iPhone 15 Pro ve 15 Pro Max A17 Bionic'ten gücünü alacaklar ve 3 nanometrelik bir üretim sürecinden geçecek. Yani aslında nanometreler ne kadar birbirine yakın olursa o kadar da hızlı bir işlemciye sahip olacağız. Ama tabii ki bu ısınmaya da yol açabilir. Bunun önüne geçmeleri gerekiyor. Umarım Foxconn tarafı, yani üretim tarafında bunun da önüne geçilmiş olur. RAM tarafına geldiğimizde ise 8 GB RAM'den gücünü alacak bu iki telefonda. Burada bir 12 bekler miydim bilmiyorum ama dediğim gibi bu kadar güçlü telefonlarda özellikle iPhone serisinde iOS ile birlikte çok da fazla RAM'e ihtiyaç duymuyor. Bunu her zaman söylüyoruz. iOS tarafı iPhone'larda çok rahat bir şekilde çalışabiliyor ve RAM'e de olabildiğince az ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden 8 GB RAM ile beraber çok rahat bir şekilde çalışacağını söyleyebilirim. Depolama tarafında da farklılıklar bulunuyor tabii ki. Eskiden baktığımda, yani eskiden dedim, iPhone 14 Pro serilerinde 128 GB'lık baz model bulunuyordu ama artık Apple tarafı bunu da kaldırarak artık Pro serilerinde 256 GB'lık baz model olacak. Bunu neden yapıyorlar? Özellikle kamera tarafında yüksek çözünürlüklü videolar çekiyorsanız, ProRes'de videolar çekiyorsanız, ProRAW'la beraber fotoğraflar çekiyorsanız burada aslında 256 GB'lık baz model çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum ve tabii ki de fiyatta da bir arttırım söz konusu olacaktır. Umarım olmaz. Wi-Fi tarafına geldiğimizde Wi-Fi 6E'yi kullanacak ve tabii ki yine iPhone 15 ve 15 Plus modellerinde olduğu gibi burada USB tip C'den şarj olması veya veri aktarımı yapması beklenenler arasında. Yine bataryada da 15 ve 15 Plus modellerine göre arttırım bulunuyor burada. iPhone 15'e baktığımızda 3650 mAh batarya bulunacakken iPhone 15 Pro Max'te ise 4852 mAh batarya bulunması beklenenler arasında. 14 Pro'ya baktığımızda 3200 mAh batarya vardı. 14 Pro Max'e baktığımızda ise 4323 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Yine burada yaklaşık olarak 500 mAh'lik bir arttırım söz konusu olacak. Bu da demek oluyor ki yine 2 saat en az burada batarya ömrünüz daha fazla olacaktır. Özellikle zaten iPhone 13 serisinden başlamak üzere bataryalar çok çok güzel gidiyordu. 14 serisinde gerçekten çok güzeldi. 8, 9, 10 saat, 12 saat ekran süresi alan insanları tanıyorum, biliyorum iPhone'larla beraber. Şimdi ise iPhone 15 serisinde çok daha iyi bir batarya ömrü olacağı konuşulanlar arasında. Yine dediğim gibi Eylül ayında yapılması gereken bir tanıtımla beraber bu telefonlar karşımıza gelecek. Fiyat tarafında ise şöyle bir sızıntı bulunuyor. Fiyatlar aynı kalacak deniyor ama özellikle iPhone 15 Pro'nun 999 dolardan, iPhone 15 Pro Max'in ise 1099 dolardan çıkması beklenenler arasında. Ama titanyum çerçeveye sahip olması, yeni işlemciye sahip olması bunlar fiyatı biraz arttıracak etmenler olarak dikkat çekiyor. Yani en azından 1099'a 1199 gibi bir rakam da görebiliriz en azından iPhone 15 Pro ve 15 Pro Max modelleri için. Ama Apple yine 999 ve 1099 olarak tutarsa Pro modellerinde çok daha iyi bir fiyatlandırma ortaya çıkacaktır diye söyleyebilirim. Peki siz sızıntılar hakkında neler düşünüyorsunuz? iPhone 15 Plus, iPhone 15, iPhone 15 Pro ve iPhone 15 Pro Max hakkında çıktığında ülkemizde alabilir misiniz bilmiyorum. Çünkü zaten biliyorsunuz yani fiyatları, Apple tarafındaki fiyatlar neler olduğunu hepimiz çokça konuştuk. Zamları konuştuk. Zamdan sonra KDV zamlarını konuştuk vesaire derken iPhone'ların fiyatları bayağı bir yükseldi. Alan insanların sayısı da o kadar da azaldı. Bu şekilde de aslında sizlere sızıntıları da sunmuş oluyorum. Sizler çıktığı zaman alır mısınız veya yurt dışı bir şekilde alır mısınız? Sonrasında 20 bin lira kayıt yapar mısınız bilmiyorum ama şimdilik benden bu kadar. iPhone 15 serisi böyleydi. Sizler de bu sızıntılar hakkında görüşleriniz varsa lütfen yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ve sonrasında çan işaretine tıkladığınızda da videoyu yüklediğimizde ilk bildirimleri sizden alacağınızı hatırlatmakta fayda var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.